Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft Skyblock oynamaya devam ediyoruz. Videodan sonra videodan sonra biraz oynadım ve arkadaşlar ee, burayı opsiyonu tek tek kırdım.
Kazıyor muyuz?
Biraz taş kırdım. Burada lav bir lavı yine koydum arkadaşlar.
Biraz banyo yapayım.
Yine taş. Nerede banyo yapıyorsun ya?
Havuzda.
He, sus. Ben bir an şey zannettim. Evet. Yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Yemeğimizi yiyip devam edelim.
Bana da yemek atsana, benim de karnım aç.
Tamam bak sandık.
Ay ay ne çok düştüm.
Anne yapma!
Ne yapıyor?
Geri, geri çık!
<laughs> Kendi çıktı.
Ya ne yapıyorsun?
<laughs>
Ya geri çıktı diye bir şey mi var ya?
Yemin ederim kendi takla.
Gel sana karpuz vereceğim.
Hadi.
Ceza olarak karpuz yiyeceksin bugün.
<laughs> Çok büyük bir cezaymış.
Bugün yemekte karpuz var.
Hani atmıyorsun?
Al karpuz.
elli dört tane.
Tavşan!
Çok iğrenç ses çıkarıyor.
Tavşana bak. Tavşan geldi.
Hadi.
Tavşik geldi.
Başladık mı kazmaya?
Evet, tavşan da geldi.
Gel lan buraya. Öldürdüm.
Emin misin?
Ölmemiş. Öldü bile. Canımı da acayip götürdü.
Ya bu ne ya? Çok kötü şeyler çıktı zombiden.
Evet, ne bu?
Hı? Oo, hey, sandığa bak bir.
Ne var?
Hiç ayrı alamet şeyler yok. Sabah yapayım ben. Hep bug'a giriyor, burayı kırıyorum. Bir tane T N T'yi aşağı attım ama.
O ne?
Aga.
Ne oldu?
Demir kazma kırıldı. E var zaten üstünde demir demek.
İki tane yapsan oğlum demir kazma. Niye uğraşıyorsun bir sürü durmadan?
Ya ben sandığa niye çubuk koyarım ki? Çubuğumu sandıkta bırak.
O karpuz insanı hemen geri acıktırıyor. Ben hemen sürekli acıkıyorum.
Anne bir can dolduruyor, bir can.
Hı.
Yani açlık boğana kadar ye.
Tamam.
Ömrüm demir kazma yapmakla geçti.
Aynen.
Annemin geçen günkü esprisi.
Hı.
Esprisi. Taş makinesinde biraz zaman geçireceğiz birazdan arkadaşlar.
Ne geldi az önce?
Bir şey gelmedi.
Creeper sesi çıktı sanki bir ya. Artık Creeper gel. Biz kaçıncı parçadayız acaba? Yani oyunda kaçıncı yani? Şu an sekizinci bölümdeyiz. Oyunca fase kaçtayız? Fase beşteymişiz. Yani en uzun bölümümüz yedinci bölüm e, yani şimdilik yani. Daha uzun bölüm de olabilir gelecekte yani. En uzun bölümün dokuzuncu bölüm olmasını istiyorsanız videoya like atın. En uzun bölüm dokuzuncu bölüm olur bence. dokuzuncu bölümün e, bayağı bir olmasını istiyorsanız videoya like atın. E, birkaç şey sileceğim. Hep foto, hep çektiğim videoları geri siliyorum ya.
Öldüm ya.
Bütün eşyalarını da aşağı düştü. Şimdi al. Demir kırıcın. Zincir şeyin bu. Bu. Aldın mı?
Hı.
Bir arayayım. Ee, biliyorsunuz kaktüslere bir eşya geldi mi? Anayt! Anayt diye sıçrıyor. Bu bak sadece creeper'larda işe yarıyor herhalde arkadaşlar.
Evet.
Çünkü başka canlılar da işe yaramıyor. Zombiler hiç kalmıyor bunun arasında.
Önemli olan da o zaten. Creeper.
Aa, önemli olan creeper. Bizi bir vurdu mu isparta atıyor adam bize ya. Bir geliyor selamun aleyküm diyor.
Her yeri patlatıyor.
Bir patlatıyor. Aa örümcek örümcek.
Bu ne?
Dur sıkışsın burada. Kum da ilk defa bir işimize yaradı arkadaşlar. Gerçi örümcek zarar vermezdi ama. Level kaçsın?
Bilmiyorum.
Ben on ikiyim. Arkadaşlar gördü zaten beni.
Bu ne? Tavşan mı?
Evet tavşik geldi bir tane.
Hayır.
Skeletor da geldi. Tor da geldi anne.
Hı.
Mahalle gol diye inletiyor arkadaşlar bunlar da ya.
Evet.
Aa tavşan ormana gidiyor. Ormanda örümcek var.
Yapacak bir şey yok hadi.
Of, ormana çit öremem ki.
Aa, ormanda örümcek ne geziyor ya?
Ya ben dedim ya.
Gideyim de öldüreyim onu.
Hayır öldürme, aşağı düşersin şimdi.
Örümceği öldürürsem niye aşağı düşeyim?
Altı face, face altı. Bu ne ya? Allah'ım bu ne? Face altı ne ya?
Bilmiyorum.
Face altıda acaba neler çıkacak arkadaşlar karşımıza?
Ya bu kılıçla kırılıyor.
Bende var.
E, kır işte. Kılıç da diye örümcek ağı.
Neydi ki o?
Altın! Bak kardeş, hayvan hariç bir şey geldi mi kafasına yapıştıracağım, tamam. Allah'ım ne geldi? Ya bu zombinin sesi çok korkutucu arkadaşlar ya. Bu zombi korkutucu bir zombi yani. Bunun içine su koyulabiliyor arkadaşlar yani. Aa fidan. Yeni tür ağaç fidanı.
Hmm.
Envanterim doldu. Dur şunu atayım. E, sen mi aldın?
Hı hı.
Tamam, benim üstüm doldu zaten.
Hı.
Ağaççılığa devam edebilirsin anne.
Ama ben ormana gidiyorum. Örümcek vardı ormanda ama. Neyse öldürürüm.
Düşmem diyordun.
Baltam yok ki ben nereye gideyim?
Barut da bir maden sayılıyor sonuçta arkadaşlar.
Gideyim balta yapayım.
Ya da barut katmayalım be. Şimdi arkadaşlar çürük et var falan filan maden. Bu sandığa bir kere daha gireceğiz ama sonra gireceğiz. Şimdi arkadaşlar burada gereksiz taş depomuz biliyorsunuz. Yani taş depomuz da var aslında. Gereksiz taşlar değil sadece. Bura böyle değişik madenlerden çıkan şeyler falan, öyle tür şeyler. Ivır zıvır sandığımız üç tane arkadaşlar biliyorsunuz. üç tane ıvır zıvır sandığımız var arkadaşlar. Ha, üç tane ıvır zıvır sandığını biz nereden buluyoruz anlamadım. üç tane ıvır zıvır sandığı ne yaptık ki biz üç tane ıvır zıvır ürettik yani. üç tane ıvır zıvırı biz ne yaptık? Nasıl ıvır zıvırlar bunlar ya? E şimdi T N T'yi bütün sandıklarda arıyorum arkadaşlar. E şimdi zırhları aynı şeye koyamadığımız için sonlara koyuyoruz. Eğer de sona koymak zorundayız arkadaşlar. Ee, sandık sandık. Yani bu F N Glass. Şimdi sandığı buraya koyalım. Örümcek ağı burada mıydı? Değildi. Örümcek ağı buradaymış arkadaşlar. Böyle burada çürük et mi var? E burada da çürük et var. Neyse arkadaşlar, düzenlemekle uğraşamam ben. Sonra kömür. Annem güldü arkadan. Sonra kömür. Çubuğumuz bizde kalsın. Kaktüs, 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 kaktüs var mı başka yerde? Var. Şunlar yeni geldiği için olduğunu hiç sanmıyorum arkadaşlar. Bunlar yeni geldiği için hiç yoktur arkadaşlar. Yani o yüzden böyle bu sandığa koyuyorum. Yani şimdi bu çiti zaten nereye koyacağımı biliyorum arkadaşlar. Peki bu sandıkta örümcek ağı var. Ee, ama ip. İpimiz, biz hiç ip stoklamamış mıyız ya? Neyse ipi de buraya koyalım arkadaşlar. Şimdi fırınımızı açalım. Demirleri bir güzel cayır cayır pişirelim arkadaşlar.
Sonra ne yapalım? Çit kısmına çit koyalım arkadaşlar. Bu sandığa da bunları koyduk mu? Bunu da böyle. Şimdi arkadaşlar. Sıra bunların yanmasını izlemeye geldi. Değil mi anne?
Evet.
Şimdi arkadaşlar alıyorum ben buradan bir tane odun. Şu sandıktan da bir tane odun alıyorum. Şimdi şu sandığa koyuyorum bir tane. Niye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Şimdi bunlar cayır cayır yanarken ben bunları izleyeceğim arkadaşlar. Hem başka ne yapmak için eritiyoruz ki bunları biz. Yenile, yenileyeceğim, o yüzden başında bekliyorum arkadaşlar. Yoksa giderim falan bir şeyler yaparım ben de. Evet arkadaşlar, yenileyelim. Oo, dur daha altın pişirecekmişiz biz. Bunları da buraya koyalım arkadaşlar. kırk bir tane şeyimiz olmuş. Aa, tavşan çiftliği olmuş taş makinesinin orası. Evet arkadaşlar, çubuğumuz çok uzak duruyor. Çubuğu biraz uzaklaştıralım. Geçen zincir seti kaybettim ya. Anne, işin yoksa gel devam edelim.
Hı. E ben buraları yapıyorum.
Tamam, işin bitince haber ver.
Tamam.
Biz de o sırada taş makinemizde biraz gezintiye çıkalım arkadaşlar. Size yeni taş makinesini göstereyim. Yine berbat etmezsek çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Yani şimdi bunu da demir kazmayla kazarsam demir israfı. Yani bizim başlıca sevmediğim şey demir israfıdır arkadaşlar. Burada tavşan çiftliğine dönmüş ya. Tavşancıklar çıkın bak. Taş makinemizde takılmacalar. Aa, ayağım kanamış.
Neden?
Yarayı kaçtım ya.
Hmm.
Ve elime sıvı bir şey geldi ya ayağımı kaşırken. Uy. Su zannettim bir. Da hadi görsem de ellesem bir şey olmaz ama birden elime sıvı bir şey geldi.
Aa.
Hiç acıdığını da hissetmiyorsunuz ki arkadaşlar. Kabuk bağlayan yer kaşınınca kaşıyorsunuz. Güçlü kaşırsanız e, orada kanıyor, hiç hissetmiyorsunuz bile. Sonra görmeden sonra elinize bir ıslaklık gelince anlıyorsunuz eğer bakmıyorsanız.
Benim bacaklarımdan çok ayağımın altı daha çok e, acıyor. E, bacaklarım sinek soktuğu için kaşınıyor ama ayağımın altı hep yara oldu benim.
Çok koşmaktan.
Ne?
Çok koşmaktan.
Evet arkadaşlar, bütün taşlar yanıyor. Cayır cayır yanıyorlar lava sıçrayıp. Bu makinenin kötülüğü de bu arkadaşlar. Lava sıçrıyorlar, yanıyorlar. Biz burada diğer YouTuber'lar gibi video dışında maden kasmıyoruz arkadaşlar. Gerçi diğer başka YouTuber'lar bunu çekiyor mu bilmiyorum bile. Ya ne yapıyorsun köylü denen şey?
Köylü denen şey.
Lama denen şey ne yapıyorsun? Ha, hepsini aşağı attım arkadaşlar. Artık aşağıda ölürler. Ne yapıyorsun köylü denen şey? Biliyorsunuz arkadaşlar taşlar kıymetli. O yüzden taş. Ama artık metal kullanıyoruz. Taş niye kullanıyorum anlamadım. Taş makinesini de böyle göstermiş olayım arkadaşlar. Taş makinesinden çıkalım. Taş makinesini gösterdim arkadaşlar. O obsidiyeni bir saat ellerimi vura vura kırmak ellerimi çok acıttı arkadaşlar. Yani obsidiyeni sakın elinizde kırmaya çalışmayın. Ben burada imkanlarım olmadığı için elimle bir saat uğraştım. Kayıt dışı. Kayıt içi uğraşsaydım baştan başlardım videoya. Ee, video bitene kadar sürerdi arkadaşlar yani. Şimdi bu taş kazma her zaman bizim envananananın. Siz nasıl çıktınız?
Nasıl çıkmaz derken?
Çıkmış tilkiler de dışarı. Tilkiler bir an dışarı atlamışlar. Lan tavşanı mı öldürdü bu tilkiler?
Olabilir.
Çıkıp tavşanları öldürmüşler. Çakallar sizi. Çakal değiller, tilkiler aslında ama. Tavşan kürkü var elimde şu an. Tavşan postu var. Aa! Gel hadi ya.
Tamam geliyorum bekle biraz sabret.
Ben kayıt şey kazarım artık arkadaşlar. Taş kazarım. Şimdi bu, burada bir taş kazma vardı vardı. Ben taş kazmayı şimdi şuraya koyayım. İhtiyacım olduğunda oradan taş kazma alacağım arkadaşlar. Şimdi şuradaki taşlardan üç tane alalım. üç taneyle neler yapılıyor tahmin yürütün. Şimdi üç taneyle kazma yapılır, balta yapılır. Ben kazmayı sandığa koyduğum için ne yap ne yapıyor olabilirim? Balta. Yani tahmin ettiniz yani. Yani tahmin edemeyen de varsa aranızda yok artık. Annemin gözü önünde ağaç büyüdü az önce arkadaşlar. Görmedim zannediyor annem ama ben görüyorum hep. Annem de hiç fidan ekmiyor.
Önce topluyorum sonra fidan ekiyorum. Eşe ağaçlar nasıl oluyor biliyor musun?
Nasıl oluyor?
Yani şeyli oluyor. Çok şeyli.
Dağınık.
Dağınık ağaç oluyor.
Çorak toprağa ekiliyor mu? Heh, çorak toprağa da ekiliyormuş. Yani her toprağa ekiliyor herhalde arkadaşlar ağaçlar. Yani öyle biliyorum ben arkadaşlar yani. Ben o dağınık ağaçlardan nefret ederim biliyor musun? Dağınık ağaçlara hiç bulaşmam. Eğer dağınık ağaç görürsem hemen oradan kaçarım. Bazen kesmek zorunda kalırım tabi.
Tamam hadi gidelim.
Aa, yeni tür ağaç dikmişsin.
Evet hadi gidelim.
Buradan şifle yürümek zorunda değilsin.
Ben korkuyorum ya.
O aşağı düşüyordum az önce.
Dur üstündekileri bir alayım.
Yeni ağaçlar çıkıyor hemen arkadaşlar. Şimdi
Tamam hadi.
taş kazmayla baltamız burada. Unutmayalım bunu arkadaşlar. Başlıyorum.
Başla.
bir iki üç dört beş. Allah. Tahta ne alaka?
Mağara örümceği bu. Ana!
O ne lan?
Creeper! Creeper'a vurdun.
Ya eşyalarımı niye alıyorsun?
Senin eşyaların olduğunu.
Evet.
Aa bak. E, ben de şunlar senin eşyaların herhalde.
Ayakkabımı da ver.
Ayakkabı yok.
Sen giydin.
Ha. <laughs> I wait. Benim ayakkabım.
Al. Ben de sana veriyorum.
Ha, benim ayakkabım vardı.
Al.
Ne veriyor? Kazma mı? Heh, teşekkür ederim. Kılıcın?
Yiyeceklerim nerede?
Ha, yiyeceklerim bende. Benim yiyeceklerim kimde?
Bilmiyorum, bende yok.
Al, yiyeceklerini alsana. Alsana şunları. Vermiyorum. <laughs>
Dibindeyim, hadi ver.
Yine aldıysam vermiyorum. Al. Al kat.
Aldım hadi. Hadi.
Hangisiydi?
Yap buraları. Sarı olan.
Anam.
Şuna bak ya, yamalı yumalı oldu her yer.
Sarı olandı değil mi?
Yok. O muydu? He, oydu.
Ya. Terakota galiba bu. Aynen, sarı terakota.
Üstüne bir şey koy.
Tamam mı?
Creeper'a ben mi vurup patlattım?
Evet.
Ne çıktı?
O altınlar.
O altın.
Gel gel kılıç. Kılıcın var mı? Heh, almışsın.
O ne?
Aman tanrım, ne oluyor? Allah'ım!
Dur, hava durumu geliyor, bekle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte merhaba arkadaşlar.
Tamam, devam.
Aa, bu ne ya? Aa, dünyadan aşağı düştü.
Nasıl düştü o?
Daha bilmiyorum. Dünyadan aşağı düştü. Creeper'cık seni. Canlı geldi mi ilk önce geri çekil, sonra vur. Nereye gitti lan?
Bunun başı niye öyle? Çubuklar niye öyle ya? Merak ettik yani bunların hepsini komutanım. Ya levellerim de gitti. Oo, altınlar.
Yine altın düştü. Şu ağaç ne?
Hangi ağaç?
Ağaç gibi bir şey var ya orada.
Şu altın. Bakayım bir. Yo benim envanterim. He. Bu ölü çalı. Eliyle kırmaya çalışıyor. Şuna bakın arkadaşlar. Yani demirle niye kırıyor? Anne bu zehirliyor.
Zehirledi. Ölür müyüm?
Canım bir yarım kalp kalır. Çabuk bütün yemeklerini ye. O yine altınlar. Altıncıklar, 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 altıncıklar. Hep üç tur aynı sandık geliyor ha, farkında mısın? Yine mi aynı sandık be?
Hı.
Baksana.
Hı.
Dur, bunu niye almıyorum? Heh. Aynı sandık gelip duruyor arkadaşlar. Bu zehirsiz, zehirsiz.
İkisi de bana geliyor yalnız.
Çünkü ilk sen saldırıyorsun.
Ha, o yüzden.
İlk kim vurursa ona geliyor. Ben kazmayı bırakıp kılıcı almam biraz sürüyor ya. E, kazmayı bırakıp kılıcı almak biraz sürüyor. Ben e, ikinci birlik.
Hı.
Ya sen sen zaten halledemeyeceğini biliyorum birkaç şeyi.
Allah Allah. Ciddi misin?
Geçen Creeper'a öldüğünü gördük.
<laughs>
Creeper'a ölmeseydin. Envanterim dolacak diye çok korkuyorum. Burayı kırarken arkadaşlar otur, oturmamanız gerekiyor. Oh, zehirli örümcek.
Öldürdüm.
Demir gelmiş mi bana? Demir almam lazım da sandıkta. Tabii envanter boşaltımına da girmemiz lazım. Envanter boşaltımı. Oo, güzel altınlar gelmiş arkadaşlar. Şu sandığımıza girelim. Şimdi bu beyazı koy. Bu şey kırmızı terakota, bu pembe terakotaymış. Şimdi bu ne? Mor terakota. Bu ne? Gri terakota. Bu ne? Bu onu. Bu onu. Bu bunu. Bu pembe miydi? Aynen bu pembeymiş. Bu da ona. Bu ne? Eflatun terakota.
Ha, yanlış şeyi açtım az önce arkadaşlar. Yani bizim düzenimiz biraz bozuktur arkadaşlar. Buraya bu terakota. Gri terakota. Dur, açık gri terakota var mı bu sandıkta? Bu sandıkta açık gri terakota. Evet varmış arkadaşlar. Turuncu terakota var mı arkadaşlar? Ha, şu turuncuya benziyor, evet. Bu terakota var mı arkadaşlar? Evet var. Bu beyaz terakota. Bu sandıkta beyaz terakota dolmuş. Beyaz terakotayı koyalım. Şimdi ray. Ray arıyoruz arkadaşlar. Hiçbir sandığımızda heh, varmış ray. Son sandığa da elektrikli ray koyuyoruz. İpimiz bu sandıktaydı. Ay, ipimiz bu sandıktaydı değil mi arkadaşlar? Evet, ipimiz buradaydı. Ama burada da vardı bir kemik. Tabii örümcek gözünü nereye koyduğumuzu hatırlamıyorum arkadaşlar. Örümcek gözü arıyorum. Örümcek gözünü buraya koymuşuz arkadaşlar. Örümcek ağını sanki ikinciye koymuştuk. Evet, örümcek ağı ikinciye arkadaşlar. Bu sarı terakota. Sarı terakota nereye arkadaşlar? Tabii ki de buraya yani. Sarı terakota altındaymış. Arkadaşlar lap elma bizim yiyeceğimiz olarak lapis madenlere gidecek. Bunu eriteceğiz. Bu madenlere gidecek. Bunu yapacağız. Sonra buraya da bir tane sandık. Şimdi ölü şeyi de ölü bitkimiz yok hiç bizim arkadaşlar. Sen buraya bunu eşya hanına falan filan. Tamam arkadaşlar. O zaman artık ıvır zıvır sandıklarını geçiyoruz. Bu sandığa bir tane. Bu sandığı da geç. O çubukçu sandığıydı. Şimdi değişik ağaç türleri sandığımıza gelelim. Bunlara da koyduk bunu arkadaşlar. Şimdi maden sandığımıza gelelim. Ay bu maden değildi. Maden sandığımıza bunları koyacağız. Bunu koyacağız. Bunu koyacağız. Bir de bunu koyuyoruz.
Sağ ol.